Trump seçim sonuçlarına itiraz ederken AK Parti sözcüsü Ömer Çelik bir MYK toplantısının ardından bekleyeceklerini söylemişti. Yani seçim sonuçlarının netleşmesini bekleyeceklerini söylemişti. Fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan bir gün sonra Biden'a kutlama mesajı yollamıştı. Çünkü artık geri dönülmediğini hızlı bir şekilde anlamışlardı. Bu eee Ankara'nın, Erdoğan'ın tercihinin Biden olmadığını biliyoruz. Trump'ın kazanmasını, ikinci kez kazanmasını çok istediklerini biliyoruz. Ama şimdi e, Biden'la yola devam etmek zorunda olduklarını da biliyoruz. E, tabii ki siyasette böyle şeyler olur. Önemli olan iki ülke arasındaki ilişkilerdir. Fakat burada dört yıllık süreç içerisinde yaşananlardan sonra nasıl... ...Biden ve Harris'in önündeki en önemli hususlardan birisi ABD'de Trump'ın aşındırdığı ciddi bir şekilde aşındırdığı kurumları ve kuralları yeniden inşa etmekse Türk Amerikan ilişkilerinin de yeniden bir yeni normlara ve formlara kavuşması belki eskiye dönmesi söz konusu olacak.